Değerli basın mensupları, Cuma günü piyasanın kapanışında sakin bir atmosfer içerisinde kendi piyasalarını kapatan Türkiye, cumartesi günü erken saatlerde Sayın Erdoğan'ın birkaç kararı ve bunlar içerisinde de Kasım 20'de atanan Merkez Bankası Başkanı değiştirme kararıyla uyanmıştır. Ve bugün piyasaların açılmasıyla beraber borsa 9.44, döviz yaklaşık %10 düşmüş, döviz %10 yükselmiş. Türkiye'nin risk primi yaklaşık %50 artarak 500'lere dayanmış ve Türk ekonomisi adeta Sayın Erdoğan'ın gece yarısı kararıyla Türk ekonomisinde bir suikast etkisi yaratmıştır. Bu karar Türk ekonomisine bir suikast etkisi yaratmıştır. Esasen daha çok yeni faizler 10.25'ten 8.75 arttırarak 19'a çıkartılmış ve Türkiye çok ciddi bir maliyet yüklenmiştir. Bu maliyeti şöyle paylaşmak mümkündür, bu maliyetin boyutunu. OECD ülkelerinde 37 ülkenin 21'inin faizi sıfırdır. 4 ülkenin faizi %1'den büyüktür. En yüksek faiz %19'da Türkiye'nin, ikincisi %4 Meksika'nın, Polonya'nın ve Kolombiya'nındır. Türkiye ekonomik istikrarı sağlama adına bu kadar faizi yüklenmiş ve kendine bir yön ararken gerçekten Sayın Erdoğan'ın bu gece yarısı kararı Türk ekonomisinde yarattığı suikast etkisiyle yeni bir dengesizliğe yol açmıştır. Ve kendilerinin yaptığı, kendilerinin oynadığı milletimize bu oyunda ortaya çıkan maliyet milletimizin hesabına yazılmaktadır.
Bu kararının arkasında ne olduğunu Sayın Erdoğan kamuoyuyla paylaşmak zorundadır. Bizdeki bir başka bilgi de görevden alınan Merkez Bankası Başkanı'nın 128 milyar dolarlık döviz rezervi erime sürecini kamuoyuyla paylaşılması talebidir. Merkez Bankası'nın politikalarının daha etkin olabilmesi için bu talebin dile getirildiği bir başka bilgi de bize ulaşmıştır. Bugün itibariyle Türkiye partili Cumhurbaşkanlığının getirdiği noktada gerçekten dünyada ekonomik kaosun içine sürüklenmiş durumdadır. Sayın Erdoğan'ın tek kişilik bu kararı ve buna benzer kararlarının milletimizin ve ülkemizin çok yüksek maliyetlerle zamanın gerisine düşmesine neden olmaktadır. Bu noktada Sayın Erdoğan'ın birinci olarak Merkez Bankası başkanlarında bu değişikliklerinin nedenlerini kamuoyuyla paylaşması, ikinci olarak 128 milyar dolarlık döviz rezervi erimesinin bilgilerini kamuoyuna paylaşarak istifa sürecini başlatmasını ve Türkiye'de bir seçim sürecini başlatmasını gerekmektedir. İçinde bulunduğumuz noktada Türkiye için tek çözüm en kısa sürede milli iradeye başvurmaktır. Ve bu karar Türkiye ekonomisinde ve Türkiye'nin genel sorunlarında bir çözüm bulunacağı anlayışını getirecektir. Çünkü bugün için güven, piyasanın birinci derecede ihtiyaç duyduğu güven, ülkeden sürgüne gönderilmiş, akıl da Türkiye'yi yönetenleri terk etmiştir. Bu çerçevede milli iradeye gitmenin dışında anlamlı bir çözüm gözükmemektedir. Biz İYİ Parti olarak yarın tüm bunlarla beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tek maddelik bir kanun teklifi vereceğiz.
Bu teklifte Merkez Bankası başkanları 5 yıl için atanır ve bu 5 yıl içerisinde hiçbir şekilde görevden alınamazdan ibaret bir kanun teklifinde meclise vereceğiz. Ben teşekkür ederim. Sorularınızı cevaplandıralım.
Efendim, İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bir değerlendirme alabilir miyiz? Sözleşmenin feshedilmesi.
Birinci derecede konumuz bu ama öbürküsünü de yine Sayın Erdoğan'ın meclisin kararının üzerine bir kararını milletin takdirine bırakıyoruz ve artık tek adamlığın nerelere geldiğini ve milli iradeye karşı yeni bir vesayetin oluştuğunu, milli iradenin örselendiğini, 28 Şubat'tan daha fazla örselendiğini görüyoruz. Ve içinde bulunduğumuz sürecin Türkiye ve Türk ekonomisine bozucu etkisi de 2001 krizini çoktan geçmiştir. 2001 krizi için AK Parti'nin o günlerde söylemi dövizi sattınız, ülkeyi soydunuz olmuştur. Biz bunu da hatırlatarak Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki arkadaşlarımız bu 128 milyar dolarlık sürecin kamuoyuyla paylaşılmasını talep etmişlerdir. Bu geldiğimiz süreç içerisinde gerçekten milletimiz adına çok büyük bir maliyet söz konusudur. Türkiye 12 milyon insanı her gün işsizliğe uyanmakta. Çalışanlar da Diyanet'in hesabıyla fitreye muhtaç yaşamaktadır. Evet. Buyurun.
Efendim, bu görevden alma sonrasında Sayın Canikli'nin ekonomi politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, hükümetin optimal pozitif reel faiz seviyesinin belirlenmesinde para politikası araçlarını rasyonel kullanmadığını ve bu nedenle de ekonomiye büyük bir mali yük getirdiğini düşündüğü Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirmesi piyasalara meydan okumak değildir. Yani burada Naci Ağbal'a doğrudan bir eleştiri var aslında. Yani ekonomi kurmayları arasında da farklı görüşler, ayrılıklar ortaya çıktığı görülüyor AK Parti içerisinde. Bir taraftan da bütün bunların Erdoğan'dan, Sayın Erdoğan'dan bağımsız olmadığını, bu faiz artışlarını aslında biliniyor, bilinen bir gerçek. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de
İsterse bunu Sayın Yılmaz Durmuş Bey.
evet, bir de
Pardon.
11 küsürlerden 19'lara geldi faizler.
10.25'ten.
10.25'ten bu Merkez Bankası Başkanı döneminde istikrar deniyordu. Erdoğan'ın meşhur, Sayın Erdoğan'ın meşhur bir şeyi var, teorisi var. Faizlerin yüksek olmasına karşı. Ama bugün bakıyoruz hani %19'a yükselmesine rağmen Türk lirasında müthiş bir değer kaybı var. Aynı anda ikisi nasıl oluyor? Bu dolar yükseldi. Bu ikisi nasıl başarılabildi? Bunu sormak
Durmuş.
Evet. Teşekkür ediyorum. Efendim, aslında bizim bu tür sorularla vakit kaybetmemize gerek yok. Ve bunları da ciddiye almamak lazım. Ama maalesef öyle irrasyonel, akıl dışı sözler söyleniyor ki insan dayanamıyor, buna cevap veriyor. Ben bu tweet'i gördüm ve buna bir cevap verdim. Aslında Sayın Canikli optimum reel faizin ne olduğu konusunda da bir şey bildiği yok. Sadece günü kurtarmak için bir tweet atmış ve burada söylenmek istenen şey şu. Yurttaşı Türk lirasında tutabilmek ve Türk lirasının itibarını koruyabilmek için kontrol edemediğimiz enflasyon üzerinde bir miktar reel faiz vermek zorundayız. Ama biz bunu vermek istemiyoruz. Dolayısıyla Merkez Bankası'na da bunu yaptırmak istemiyoruz. Bunun anlamı bu. Yani tavşana kaç, tazıya tut gibi bir şey. Dolayısıyla bunlarla çok fazla vakit kaybetmemiz lazım ama maalesef kaybediyoruz.
Yani ekonomi yönetimindeki dağınıklığı gösteren bir şey değil mi bu bir taraftan da bu açıklamalar?
Bütün bunlar birer sonuç. Yani şu anda her şey darmadağın, onu söyleyeyim. Her şey darmadağın. Merkez Bankası'nın elinde bir takım araçlar vardı. O araçlarla hedefine varmak için ortaya çıkan problemlerle mücadele ediyordu. Ama Merkez Bankası'nın en önemli aracı sözüydü. Bugün artık bu sözün de itibarı kalmadı. Bu saatten sonra kimse Merkez Bankası'na inanmaz ve Merkez Bankası'nın dediğini de kabul etmez. Yılların emeği sonucu ortaya çıkarılmış olan kredibilite birikimi sıfırlanmıştır. Yani alacağımız çok yol var. Bizi yeniden kredibilite inşasına başlamamız lazım. Kasım'dan bu tarafa nispi de olsa bu kredibilite inşa ediliyordu ama son kararla bu da sıfırlandı.
Evet, efendim, isterseniz diğer soruya da siz şey yapabilir misiniz?
Evet.
O faiz artışı ve
Şimdi arkadaşlar, Türkiye Sayın Erdoğan'ın yanlış politikaları neticesinde faizle kur arasında sıkışmıştır.
Yani Türkiye'de hiç kimse yüksek faizden memnun değildir. Ancak yüksek faiz bir sonuçtur. Hükümet alması gereken kararları zamanında almadığı için, reformları geciktirdiği için ve güveni kaybettiği için enflasyonu aşağı çekebilmek için ve dolar Türk lirasındaki aşırı değersizleşmeyi, değer kaybını önlemek için faiz artışı yapmak bir zorunluluk olmuştur. Şimdi bu sorunların hepsi ortada dururken, yani güven tesis edilememişken, hiçbir reform yapılamamışken ben yüksek faizden şikayet ediyorum demek milleti aldatmaktan başka bir şey değildir. Tekraren söylüyorum, Türkiye eğer bugün bu sıkışıklığa geldiyse bir yanda faiz, bir yanda kur, bu faiz kur arasında sıkışmışsa bu geçmişte yapılan Erdoğan hükümetinin yaptığı hatalardan kaynaklanmaktadır. Yoksa yüksek faiz hiçbirimiz istemiyoruz, hiçbirimiz sevmiyoruz. Yüksek faiz ekonomi tahrip edici bir şeydir. Ancak kaçınılmazdır şu geldiğimiz noktada. Enflasyonu aşağı çekmek için de, Türk lirasına istikrar kazandırmak için de bundan başka çare yok. Şimdi şu anda bu Merkez Bankası Başkanı değişikliğiyle yani şöyle bir kanaat oluşuyor piyasada veya o mesaj verilmeye çalışılıyor. Yani bu 128 milyar doları buharlaştıran politikalara geri dönüleceği yönünde piyasada bir kaygı var. Ve esas tedirginliğin ana temeli de budur. Şu anda biliyorsunuz 8.40'la açıldı Asya piyasalarında dolar TL 8.40'a kadar yükseldi dolar TL. Bir miktar aşağı doğru geldi. Burada yine kamu bankaları üzerinden bir piyasaya bir döviz müdahalesi yapıldığı ifade ediliyor. Bunların hepsi çok yanlış. Türkiye zaten swaplara da düştüğümüz zaman yani varlık ve yükümlülükler arasındaki fark Merkez Bankası'nın eksi 57 milyar dolardır. Dolayısıyla bu şekilde bir müdahale imkanı da yoktur. Böyle müdahale edilirse bu tedirginliği daha da fazla artıracaktır.
Efendim, tüm çaba, faiz artırımlarındaki çaba Türk lirasının değer kaybını önlemek için, frenlemek için dediniz ama bugün gelinen noktada sanki başa dönmüş olduk.
Şimdi biliyorsunuz meşhur bir Sayın Erdoğan'ın bir teorisi var. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur diye. O teoriyi tekrar sanki uygulamaya koyuyorlarmış gibi bir kanaat var bizde. Halbuki şimdi evet faizler artırıldı, enflasyon da peşinden yükseldi ancak o bir süreçti. Yani bunlar önümüzdeki birkaç ay daha enflasyon yükselmesini herkes bekliyor. Bütün piyasalar bekliyor. Merkez Bankası da bu amaçla önden yüklemeli bir faiz artışı yaptı. Şimdi tekrar yolun ortası, tam derenin ortasına geldik. Yerinde biz fikir değiştiriyoruz, yol değiştirmeye çalışılıyor ve gelinen noktada bakın hem enflasyon etkisi olacak. En son biliyorsunuz Uysal, Merkez Bankası Başkanı Uysal'ın yaptığı açıklamada faiz kur geçişkenliğini %20-25 olarak söylemişti. Bu 10 puanlık yani %10'luk değer kaybı bir süre kalıcı olursa bunun zaten 2,5 puan enflasyon üzerinde etkisini göreceğiz.
Yani dolayısıyla sizin yaptığınız bu şeyin, daha doğrusu şu anda yapılan bu değişiklikle Merkez Bankası Başkanı değiştirilmesinden sonra ortaya çıkan ortam enflasyonu artırıcı bir sonuç doğuracaktır. Dolayısıyla yapılan işi anlayamıyoruz diyorlar. Çünkü mantıksız bir işin anlaşılacak bir yanı yok. Yani bunun hakikaten niye yapıldığını anlamak bu anlamda mümkün değil. Bunu iktisaden açıklamak mümkün değil. Muhtemelen Sayın Erdoğan'ın iç şeye yönelik, yani seçmene yönelik, Türkiye ekonomisi üzerinden seçmene yönelik bir konsolidasyona yönelik bir kaygısı var veya ona yönelik bir amacı var gibi değerlendirmek belki mümkün olabilir.
Bir de dün gece yarısı kamu bankaları üzerinden bir operasyon yapıldığı ifade ediliyor. Yani 8.40'lardan döviz satıldı kamu bankalarına. Yani yanlış biliyorsam düzeltin isterseniz. 1 milyar doların üzerinde
En son Türk lirası var.
bu iddiaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
İşte az önce onu ifade ettim. Yani zaten şu anda bilanço içi açık pozisyonu yanlış hatırlamıyorsam 17 milyar dolar civarında açık pozisyonu var kamu bankalarının. Yani dolayısıyla böyle bir şeyi yapmak bu son derece sıkıntılı bir şey. Bunu bir süreliğine yapabilirsiniz. Onu yapacak bir rezervimiz yok. Eksi 57 milyar dolar, 56,3 milyar dolar şu anda bugün itibariyle rezervler eksiye düşmüş durumda. Yani hadi bunu geçmişte uyguladılar, 128 milyar dolar bir şekilde buhar oldu. Ancak aynı operasyonu yapacak bir elde zaten bir rezerv yok. Dolayısıyla bu bir iki gün etkisi olacak bir şeydir. Bu şekilde bir şey yapılmasının da doğru olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi efendim, bir irrasyonel eylemi, akıl dışı bir eylemi sürekli tekrar ederseniz bir müddet sonra bu irrasyonelite, akıl dışılık rasyonele dönüşür ve akıl içine dönüşür. Şu anda yaşadığımız durum budur. İrrasyonel karar alınıyor ve bir başarının çelişkisi yaşanıyor. Nedir? Bir eylemde bulunuyorsunuz. O eylemin bir başarısı var. Fakat o başarı ile birlikte gelecek dönemin olumsuzluklarının tohumunu ekiyorsunuz. Benim iddiam odur ki şu anda Türkiye 2017 yılındaki %4,7'lik büyümenin ceremesini ödüyor, maliyetini ödüyor ve yüksek faiz olarak da ödemeye devam edecek. Çünkü 2017 yılındaki %7,4'lük büyüklük bu ekonominin keşfi iç dinamikleriyle sürdürülebilir değildi. İrrasyonel kredi genişlemesi vardı. Kredinin nereye gittiği de belli değil. Bankacılık sistemini de felç etti ve dolayısıyla şu anda yaşadığımız sıkıntı da buradan ileriye geliyor. Akıl dışılık dediğim gibi çok sürekli yapılırsa sanki aklıymış gibi ortaya çıkabilir. Şu anda yapılan işler ne söylenirse söylensin Artık Türkiye buralardan bir çözüm üretemez. Mesela şu anda Bakanlar Kurulu'nun değiştirileceği, yürütmede bir takım değişiklikler yapılacağı vesaire söyleniyor. Bütün bunlar bir bütün olarak ele alındığında ilgili partinin kendi iç dengeleriyle ilgili bir şeyin dışında değildir. Bunun Türkiye'ye uzun vadede ekonomisine, dış politikasına vesairesine herhangi bir katkısı olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu irrasyonel davranışla yapılabilecek bir şey yok. Bu hükümet bu sistemle herhangi bir reform yapamaz, yapamayacağını da gördük ve görmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla bu işe çok fazla bel bağlamamak lazım. Çünkü toplumun ihtiyaç duyduğu şey kuraldır, kurallar sistemdir ve belirsizliktir. Kasım öncesinde Merkez Bankası'nın eli kolu bağlıydı. Bugün olan bitenle Merkez Bankası'nın iki bacağı da kesilmiştir. Ve dolayısıyla 1931 yılında, 30 yılından bugüne kadar 90 küsur yılda inşa edilen kredibilite sıfırlanmıştır. Ve Merkez Bankası'nın yeniden kredibilite inşasına başlaması lazım. Fakat bu davranışla, bu heyetle de bunun yapılması mümkün değil. Bugün Para Politikası Kurulu'nun yapısını düşünün. Aynı Para Politikası Kurulu faizlerin hızla düşürülmesine, reel faiz, ekonominin reel faiz içi, negatif reel faiz içerisine sokulmasına müsaade etti. Aynı heyet, aynı kurul kayıt dışı olarak rezervlerin harcanmasına izin verdi. Buna göz yumdu ve aynı heyet bugün faiz artırımında. Buradan ne bekleyeceğiz biz? Dolayısıyla bizim yeniden bir Merkez Bankası'nın kurumsal kimliğini inşaya yönelmemiz lazım ve bunun için de şu zihniyetin değişmesi lazım. Bu değişmediği sürece de bu işlerin düzene girmesi mümkün değil. Çok fazla bir şey beklememek lazım. Şu anda olan, biten, yapılacak olan, söylenenler, hukuk reformudur, efendim ekonomik reform vesaire, bunların içi boş. Bu hükümet son 4 yıldır, 5 yıldır makro perspektifi kaybetti. Mikro tedbirlerle, paketlerle işi götürmeye çalışıyor ve yürümediğini de gördük. Biz şu anda bu ekonominin içinde bulunduğu koşullar faiz indirimini gerektiren koşullar. İşsizlik %30'a çıkmış. 10 milyon 500 bin kişi işsiz. İş gücüne katılım oranı sürekli düşüyor. İnsanlar gelir kaybediyorlar. Böyle bir ortamda ekonomiyi canlandırmak için elbette sermayenin maliyetini düşürmek lazım. Ama siz geçmişte aldığınız yanlış kararlarla enflasyonu azdırırsanız ve bugün hem yüksek enflasyonda hem de büyüyemeyen bir ekonomiyle karşı karşıya kalırsanız iki tane kötüden birisini seçmeniz lazım. Ne yapacağınızı da bilemiyorsunuz. Bugün sağa, ertesi gün sola, sabah bir şey söylüyorsun, öğleden sonra farklı bir şey söylüyorsun.
Bugün aldığımız kararların neticesini biz gelecekte görürüz. Dolayısıyla belirsizlik artırılmıştır ve artırılmaya da devam ediyor. Buradan bir çözüm çıkmaz. Teşekkür ediyorum.
Peki. Bir şey. Var mı bir soru? Şu kanun teklifini bir açalım. Şimdi değerli arkadaşlar, az önce Sayın Tatlıoğlu Merkez Bankası Başkanlarının görevden alınamayacağına ilişkin kanun teklifi vereceğimizi ifade etti. Bu biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine, partili Cumhurbaşkanlığı sistemine geçmeden önce zaten var olan bir şeydi. Bu daha sonra Cumhurbaşkanı kararnameleriyle bu hükümler değiştirilmişti. Bu şu açıdan önemli. Ya bir ülkede Merkez Bankası başkanları bu kadar kolay görevden alınamamalı. Görevden alınıp yani bir süre garantisi verilmesinin temelinde de Merkez Bankası bağımsızlığı yatıyor. Belki şu kısım anlaşılamıyor. Merkez bankalarının bağımsızlığı neden önemli? Çünkü bağımsız merkez bankaları ekonomi biliminin kuralları ne diyorsa ona göre hareket eder. Ve bu da piyasalar tarafından öngörülebilir. Çünkü ekonominin belli kuralları vardır. O çerçevede hareket edeceğini söyler bağımsızlık. Ama bağımsızlık bir kenara bırakılıp siyasi müdahaleye açık olursa merkez bankaları, o zaman siyasetçinin ne yapacağını hiç kimse kestiremez. Bu da güvensizliği artırır, tedirginliği artırır ve makroekonomik istikrarı bozar. Bu olmaması için işte biz bu kanun teklifini vereceğiz. Evet, çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Abi çok teşekkür ederim.